Sabah beşti. E, iş elbiselerini istedi. Ben de verdim. Vedalaştı. Çıktı gitti. Gitti, normal iki iki buçukta işten gelirdi. Gelmedi. Akşam baktım gelmedi. E, şey endişeledim. Dakikam olmadığı için WhatsApp'tan aramaya kalkıştım. Baktım WhatsApp'ı silinmiş. Yok bende yani silinmiş. Instagram'a baktım silinmiş. Bütün mes- şey kapatmış yani numarayı. Sonra babasını aradım. Babası geldi, farkına vardık. İş yerini aradık. İşe hiç gitmemiş. Farklı arkadaşlara gittim. Dedim arkadaşlar da gitmiş. Dört kişi yani. Bir iz bir şey yok şu an.
Abi çabuk nereye?
Peki şüphelendiğiniz bir durum var mı?
Postahane.
Yok. Yani ben kendi çocuğumun adına konuşayım.
Müslüman nerede postahane yok mu?
Benim çocuğum hem yani hiç öyle bir insan değil yani.
Tamam gel abi telefonun yanına çekim yapayım.
Bunu yapacak bir insan değil yani.
Yine televizyona çıkacak.
Yani insan çocuğunu tanımaz mı?
Abi, abi, abi gel gel.
Öyle işte.
Bir arkadaş gibi, bir dost canlısı gibi sohbetim olurdu.
Oğlunuzla mı?
Evet. Ve onun etrafındaki arkadaşlarıyla aynı diyaloğu kurardım ben. İnşallah hepsini çekmek yapıyor zaten. Allah razı olsun yani herkes seferber olmuş. Tamam baba.
Geç hemen Sırhadi aradığı gibi hemen yani hemen geldi.
Alo. Neredesin babam?
Mesaj hemen geldi. Mesaj hemen hat.
Fırın nerede?
Haçım var ne?
Ben Mehmet Uyuşmaz, Furkan Uyuşmaz'ın babasıyım. Oğlum dün de beş, sabah beşten beri kayıp ve bir türlü haber alınamıyor. Telefonuna ulaşılamıyor. Herhangi bir sosyal medya iletişim üzerinden de kuramıyorum. Aradım, bakmadığım yer kalmadı. Duyarlı insanlardan beklentim var. Eğer gören olursa, duyan olursa iletişime geçmenizi isterim. Herkesin evladı var. Kimse Rabbim evlat acısı yaşatmasın, bizlere de yaşatmasın.
Buradan kardeşim Faysal'a sesleniyorum. Neredeyse en kısa zamanda bize bir haber veya gelmesini istiyoruz. Yani iki gündür onun ona arıyoruz, ulaşamıyoruz. Yani bizi düşünüyorsa en kısa zamanda bize ulaşsın ve bize geri dönsün.